Merhaba, bugün oldukça karmaşık bir jeopolitik bilmeceye dalıyoruz. Kuzey Kore'ye uygulanan yaptırımlar neden bir türlü istenen sonucu vermiyor? Kuzey Kore denince hepimizin aklına gelen o meşhur soru. Yıllardır süren onca yaptırım, onca uluslararası baskı. Gerçekten bir işe yarıyor mu? Yani ilk bakışta cevap hayır gibi duruyor, değil mi? Yaptırımların sürekli dilindiğine dair haberler görüyoruz. İnşaat projeleri, siber saldırılar, rejim bir şekilde para kazanmanın ve ayakta kalmanın bir yolunu hep buluyor sanki. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Rakamlar bambaşka bir hikaye anlatıyor. Bakın, Kuzey Kore'nin ihracatı sadece 2018 yılında %90 gibi inanılmaz bir oranda çökmüş. Bu, ekonominin ne kadar büyük bir darbe aldığının en net kanıtı. İşte bu, bugünkü analizimizin tam merkezindeki paradoks. Eğer ekonomik acı bu kadar gerçekse, bu kadar derinse neden masadaki siyasi sonuç bir türlü değişmiyor? Bu sorunun cevabını bulmak için biraz geriye gitmemiz, güvensizlikle dolu o uzun geçmişe bakmamız gerekiyor. Onlarca yıl boyunca hep aynı, tahmin edilebilir senaryo yaşandı. Büyük umutlarla masaya oturuldu, anlaşmalar imzalandı ama sonunda her şey karşılıklı suçlamalarla ve derin bir hayal kırıklığıyla bitti. Bu döngü iki tarafın da birbirine olan güvenini tamamen yok etti. İşte bu geçmiş, uluslararası toplumun neden bir noktada yeter artık deyip diyalog yerine sopa politikasına, yani yaptırımlara sarıldığını çok net açıklıyor. Güven bitince masada sadece baskı kalmıştı. Peki, gelelim asıl soruya. Sorun, yaptırımların bir etki yaratmaması değil. Asıl sorun, amaçlandığı gibi işlememesi. Yaptırımların başarısız olmasının belki de en büyük nedeni tam olarak bu. Acı, yanlış kişilere yöneliyor. Yaptırımların getirdiği kıtlık ve zorluklar, o kararları veren elitlerin lüks hayatlarını pek de etkilemiyor. Asıl yükü sıradan insanlar çekiyor. Yani durum tam tersine işliyor. Kuzey Kore gibi kapalı bir toplumda halkın çektiği zorluk rejime karşı bir öfkeye değil, tam aksine rejimin propaganda makinasına yakıt oluyor. Yönetim, bakın dış düşmanlar yüzünden bu haldeyiz diyerek kendi iktidarını daha da güçlendiriyor. Ama rejimin bu inadını ve tüm eylemlerini açıklayan çok daha derin, çok daha kişisel bir neden var. Ve işin sırrı da aslında burada gizli. Gelin bir anlığına empati yapalım. Dünyaya onun gözünden bakalım. Onu bu kadar tavizsiz yapan, nükleer programına bu kadar sıkı sarılmasına neden olan o en temel korku ne olabilir? Rejim değişikliği. Ve bu soyut bir korku değil, aksine çok yakın tarihten alınmış kanlı canlı bir ders. Şimdi bu tabloya bir bakın. Bu, Batı'yla sorun yaşayan herhangi bir lidere verilebilecek en net mesaj aslında. Nükleer programından vazgeçen Libya liderinin sonu ne oldu? Peki ya vazgeçmeyen Kuzey Kore'nin? Bu karşılaştırma Pyongyang için hayatta kalma dersi niteliğinde.
Üstelik bu sadece Kuzey Kore'nin kendi kendine yaptığı bir çıkarım da değil. Bizzat Amerikalı yetkililer bu tehdidi açıkça dile getiriyor. Bu sözler Kuzey Kore'nin zihnindeki o fikri adeta perçinliyor. Nükleer silahlar hayatta kalmanın tek sigortasıdır. İşte bu karşılıklı korku ve güvensizlik bizi bugünkü adeta satrançtaki pat durumuna, yani kimsenin kazanamayacağı o kilitlenmiş ana getirdi. Bu kilitlenme yıllar geçtikçe daha da derinleşti. Çünkü zaman ilerlerken taraflardan birinin gerçekliği tamamen değişti. Kuzey Kore artık kıtalar arası füzelere sahip bir güç. Diğer tarafın talepleri ise 90'larda kalmış gibi neredeyse hiç değişmedi. ABD, Kuzey Kore'den varoluşunun tek garantisi olarak gördüğü o sigortadan vazgeçmesini istiyor. Bu sadece gerçekçi olmayan bir talep değil, aynı zamanda karşı tarafın psikolojisini hiç anlamadığını gösteren bir talep. Düşünsenize, bu durum her Amerikan başkanı için siyasi bir tuzağa dönüşüyor. Hangi başkan, tamam, Kuzey Kore'nin nükleer gücünü kabul ediyoruz diyerek tarihe geçmek ister ki? Kimse istemez. E o zaman ne oluyor? İmkansızı talep etmeye devam ediyorsun ve bu tehlikeli oyun sürüp gidiyor. Peki, tüm bu tablodan çıkarmamız gereken o en temel fikir ne? Sanırım bütün meseleyi bu tek cümle özetliyor. Bir şeyin etki yaratmasıyla gerçekten etkili olması arasında dağlar kadar fark var. Evet, yaptırımlar acı veriyor, hem de çok. Bu konuda son derece etkililer. Ama asıl hedefe, yani rejimin politikasını değiştirmeye gelince, işte orada tamamen etkisiz kalıyorlar. Kısacası acı var ama sonuç yok. Ve bu durum bizi dış politikada çok daha temel bir soruyla baş başa bırakıyor. Bir hasımla karşı karşıyayken asıl amaç onu cezalandırmak mıdır yoksa ne pahasına olursa olsun onu anlamaya çalışmak mıdır? Belki de gerçek çözüm gücün değil, anlamanın anahtarındadır.